Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ayasofya Camii'yi gezeceğiz. Yanımda küçük bir kedicikle. Bugünkü gezi turumu başlatıyorum.
Give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Evet arkadaşlar, böyle ayakkabıları koyuyorsunuz. Buradan ilerliyoruz. Burası ayrı bir yer. Burada bayanlar var. Diğer tarafta karışık. Böyle bu şekilde yürüyoruz arkadaşlar. Sanat ve mimarlık tarihi bakımından dünyanın en önemli yapılarından birisi olarak kabul edilen Ayasofya Camii, komşu Topkapı Sarayı Müzesi ile birlikte yerli ve yabancı turistler tarafından İstanbul'da en çok ziyaret edilen etkileyici mekanlar arasında ilk sırada geliyor. 325 yılında kilise olarak yaptırılan Ayasofya, 537 yılında yeniden inşa edilmiş ve İstanbul'un fethi sonrasında Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrilmiştir. 1935 yılından bu yana müze olarak hizmet veren Ayasofya, 10 Temmuz 2020 tarihinde Danıştay'ın 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etmesinin ardından yeniden cami olarak hizmet veriyor. Tarihi Yarımada'da Fatih ilçesine bağlı Sultanahmet semtinde bulunan Ayasofya, aynı zamanda dünyanın 8. harikası olarak kabul ediliyor. Turistlerin parası yok. Evet arkadaşlar, girişleri görüyorsunuz, bayağı bir kalabalık. Bayağı bir akın akın geliyorlar yani buraya.
Ve caminin içine girerken bu şekilde kafanızı örtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Açık saçla giremiyorsunuz. Böyle bir çeşme var arkadaşlar burada, bakın.
Leyla bak, Helenistik dönemde yapılmış. Bayağı eski. Bayağı eski. Aa, Bergama'dan getirtilmiş diyor. Şey var ya, kanatlı melek var. Meryem Ana'nın şey, kanatlı melek.
Burada izleyenler var. Burada izleyenler var turistler için. Bu tarafta namaz kılıyorlar. Fazla ses çıkaramıyorum çünkü namaz kılındığı için sessiz olunması gerekiyor.
Mekanı Firdevs-i Aşiyan Ebu'l Fethi vel Megazi Fatih Sultan Muhammed Han aleyhi rahmetü vel gufran Hazretleri ruhi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, cümle gelmiş ve geçmişlerimizin ruhi için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Değerli kardeşlerim, Rabbimiz eskiden olduğu gibi tekrar omuz omuza saflar tutmayı bizlere nasip eylesin. Ancak şimdi mesafeyi muhafaza ederek mecburen maskelerimizi burunlarımızla beraber kullanalım. Allah'ın rahmeti mağfiret üzerinize olsun.
Kalabalık ve karışık olan yere girmek istemiyorsanız bu şekilde hanımlar bölümü de var.
So that is why you see the dome and you think it is the mosque, you know? But the dome, we Muslim people, we learn it from here. I mean, when you look at the new mosque, it looks like this one, resembling to here. But the original dome, the first dome in the world is here. The first dome. That. And
Evet arkadaşlar, Ayasofya'nın etrafındayız şu anda. Gerçekten harika bir mimari. Bayıldım ya. Mimari olarak harika. Burada türbeler var arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz hemen. Ayasofya'nın yanında. Etrafında bu şekilde türbeler var arkadaşlar. Türbelerin içerisine bakacağız şimdi. Ay güzelmiş, güzelmiş. İçeriye girelim mi? Burada türbeler var. Şimdi içeriye bakacağız. Allah'ım bu nasıl bir...
Evet arkadaşlar, caminin girişi bu taraf. Burada da bir şadırvan var. Burada abdest alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Ayasofya'daki küçük arkadaşımız. Çok tatlı, elim kadar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ayasofya gezimiz burada bitiyor. Ben çok beğendim. Gerçekten Türkiye için bu inanılmaz bir nimet yani. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar Ayasofya Camisi'ni çok beğendim. Gerçekten bizim için, Türkiye için güzel bir nimet. İçerisinde eskiden kalan, yani Bizans döneminden kalan kilisede olan bütün resmetmişler, mimarisi duruyor. Ama bunları Türkiye kapatmamış. Bu da bizim İslam'da herkesin inancına saygı duyduğumuz, Türkiye'nin bunu işaret eder. Eski kalıpları silmedik. Hem tarihi olarak hem de diğer inançlara saygı duyduğumuz için. Şimdi geçelim Sultanahmet'e.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of
Arkadaşlar bu sesler caminin üst katında. Şöyle görebiliyorsunuz eğer. Camide tadilat olduğundan dolayı sesler geliyor. Biliyorsunuz bu camiye 6 tane minare yapılıyor.
Evet arkadaşlar, burada her ülkenin, her yerin ayrı ayrı olarak Kur'an'ın anlaşılabilecek şekilde kendi dillerine çevrilmiş hallerini görüyoruz. Buradan ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. En azından dinimizi diğer farklı ülkelere tanıtabilmemiz açısından kendi dillerinde çevrilmesi çok hoşuma gitti.
Sultanahmet Camii 1609-1617 yılları arasında Osmanlı Padişahı 1. Ahmet tarafından İstanbul'daki tarihi yarımadada Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Mavi Cami, yeşil ve beyaz renkli İznik çinileriyle benzediğinden dolayı yarım kubbeleri, büyük kubbesi içi de mavi ağırlıklı kalem işleriyle süslendiği için Avrupalılarca Mavi Cami olarak adlandırılmıştır. Yapının mimari ve sanatsal açıdan dikkate şayan en önemli yanı 20 bini aşkın İznik çinisiyle benzenmesidir. Bu çinilerin süslemelerinde sarı ve mavi tonlarındaki geleneksel bitki motifleri kullanılmış, yapıyı sadece bir ibadethane olmaktan öteye taşımıştır. Oldukça büyük olan caminin iç mekanı neredeyse tamamen çiniyle kaplanmıştır. Mavi ve yeşil renklerin egemen olduğu bu çiniler 20 binden fazla pano oluşturmaktadır. 260 pencereden süzülen ışıkla iç mekan yeterince aydınlıktır. Mermer işçiliği, sedef işçiliği, tahta işçiliği de çok niteliklidir. Sultanahmet Camii'nin 6 minaresi bulunmaktadır. 3 şerefeli 4 minare caminin 4 köşesinde kalan 2 şerefeli kısa minareler ise avlunun karşılıklı iki köşesine gelecek şekilde inşa edilmiştir. Sultanahmet Camii yapılana kadar yalnızca Mekke Mescidi Haram'ın 6 minaresi bulunmaktaydı. 1. Ahmet kendi adını tanıtan bu camiyi 6 minareli yapınca Mescid-i Haram'a bir minare daha ekletilmiştir.
Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Me how will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden LeylaMercyy adına hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.